Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakere hoş geldiniz. Naziat suresi 23. ayetinde bulunan haşere fiilini bu sefer Avamil kitabına göre müzakere edeceğiz. Şimdi birinci kural biliyorsunuz avamil, amil, mamul ve iraptan meydana geliyor. Haşere kelimesini ilk başta amil mi diye bakıyoruz. Evet, kıyası amillerden birincisi mutlak fiildir. Hatırlayalım. Mutlak fiil neydi? Küllü fiilin yerfa ve yansibu. Bütün fiiller ref ve nasb eder demiştik. Ve fiili kendi içinde iki kısma ayrıldıydı. Tam ve nakıs. Nakıs olanlar kâne, sara, mâzâle, mâdâme, leyse fiilleriydi. Bunların dışında kalanların hepsine tam fiil deniliyordu. Haşara tam bir fiildir. Tam bir fiildir. Aslında tam ve nakıs fiiller aynı ameli yapıyorlar. Ref ve nasb ameli yaparlardı. İkisinde ref ve nasb aynıydı. Sadece farkındalık şuydu. Nakıs fiillerde mensup mamul mutlaka kullanılıyor. Tam fiillerde mutaaddid olsun mef'ul gelmesi kullanılabiliyor. Zorunlu değil. Yani nasb ameli zorunlu değildi. Bu kuralı hatırlayalım. İkincisi neydi? Her ikisi de tam da olsun, nakıs olsun ref ve nasb ameli yapılıyor. Tam fiilde ref ameline özne, malumsa özne, meçhullerde sözde özne denilir. Mef'ul gelmesi de olabilir. Nasb ameli mef'ul diye geçiyor. Ama nakıs fiilde ref ameline isim, nasb ameline haber denildiğini hatırlayalım. Burayı netleştirdik. Haşara dedik fiili mazi, kıyas amillerde mutlak fiildir. Mazidir. Peki mazi fiil ref yapar. Burada fahaşarı topladı. Kim? Hüve o insan oradaki şeye gidiyor. Topladı ve çağırdı. Nida etti. Topladı ve bağırdı. Kural belli. Şimdi ne dedik? Haşara o Firavun topladı. Fenada o adamlarına bağırdı. Haşara konu Musa Aleyhisselam'dan bahsettiği için Firavun olduğunu biliyoruz. Şimdi haşara fiildir. Kıyasen amel eder dedik. Mamul olabilir mi? Hayır. Mazi fiiller hiçbir amilden etkilenmez. Onun için mamul olmuyor. Mamul olmadığı için de İRAP kendisinde meydana gelmiyor. Kıymetli kardeşlerim, bu müzakeremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Kur'an'ı Kerim okumayı bilip manasını merak ediyorsanız, bu konu hakkında da gerekli gayreti ve sabrı gösterirseniz 3 kitapla Kur'an-ı Kerim yarısından fazlasını anlayabilirsiniz. Bunlar çok kolay ve güzel bir kitaplardır. Birinci kitabımız kelimeler için emsile, ikinci kitabımız fiiller için bina, üçüncü kitap ise kelimenin sonundaki harekeler için de avamildir. Bu üç kitabın müzakeresi kanalımızda bulunuyor. Ayrıca açıklama kısmında tanıdığımız üç hocamızın da müzakerelerini, derslerini paylaşıyoruz. Siz de istediğiniz bir kanaldan bu üç kitabı mutlaka okuyun. Bu üç kitabı güzel bir hocadan, istifade ettiğiniz bir hocadan okuyup ayet uygulamaları için biz buradayız. Başka hocalar var mı? Görmedim. Var diyemem. Görmedim. Ayet uygulamalarını da bizimle beraber yapabilirsiniz. Yaparak da Kur'an-ı Kerim'in manasını rahatça uygulamalı bir şekilde görürsünüz. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.